Ben konuşma kararı almıştım. Konuşmaya devam ediyorum. <laughs> Dinlediğin için de çok teşekkür ediyorum. Bugün ne konuşacağım? Öncelikle önümüzdeki haftalarda ne konuşacağım ondan bahsedeyim. Önümüzdeki haftalarda moleküler biyoloji geliyor, mikrobiyoloji geliyor ve DNA Repair Mechanism, yani Aziz Sancar Nobel'i acaba neyle kazandı? Onu açıklayacağım. Bir video geliyor. Kendisini de yakından tanıma fırsatı bulduğum çok değerli bilim insanımızın çalışması. Evet, bugün otizmli bireylerle devam ediyorum. Otizmli bireyler, neden otizmden bahsediyorum? Bahsediyorum çünkü anlaşılması <laughs> gerçekten zor bir durum. Dediğim gibi toplumda belki de sandığımızdan daha yüksek oranda var olduğu. Ben anlayış geliştirmeye çalışıyorum sadece. Siz de anlayış geliştirirseniz ve anlayışlı olursanız çok mutlu olurum. Onları da çok mutlu edersiniz. Kendiniz de daha iyi bir birey olma yolunda çok güzel ilerlersiniz. Şimdi otizmli bireylerde sosyal ipuçlarını, yüz ifadeleri, beden dili, ses tonu gibi anlamakta ve yorumlamakta zorluk çekme var. Sizde oldu mu mesela bir arkadaşım ya anlamıyor, ne desem anlamıyor. Ya belki de anlamıyor, belki de hayatı anlamaya çalışıyoruz değil mi? Benim kanalımda da hedeflediğim şey bu. Gerçekten belki de anlamıyor. Yani bu insanların beyin fizyolojilerini de konuşacağız. Biraz çevresel ve genetik olarak neyin sebep olduğundan bahsettik daha önceki videolarda. Bunları açarız. Dilerseniz siz de ne dinlemek istiyorsanız. Dediğim gibi bu kişiler beden dili, ses tonu gibi şeyleri anlamakta, yorumlamakta zorlanabilirler. Çünkü bu ipuçları çok belirsiz ve sübjektif olabiliyor bu insanlar için. Yani dediğim gibi otizm spektrumu üzerindeki bireyler belki de bu yüzden daha somut ve net iletişim yollarına ihtiyaç duyuyorlar. Varsayımlar ya da belirsizlikler yerine bu iş insanlarla doğrudan bir bilgi ya da açık bir ifade iletişim gerekliliği vardır. Siz belki sizin için çok büyük anlam ifade etti. Bu kişiye bir mesaj attınız ama o kişi anlamayıp anlamamış olabilir. Bu da onları bilişsel empatiyle ilgili zorluklar yaşarken daha net ve somut bilgilere odaklanmaya yönlendirebilir. Çünkü bu insanlar belki de daha net bilgilere, yani bir şeyleri anlamlandırabileceği analitik alanlara yönlendirirler. Şimdi sizlere otizmli insanlarda empati var mı yok mu konusu üzerinde biraz duracağım bu videomda. Biraz da yakın zamanda üzerine düşündüğüm, okuduğum, farkına vardığım bir durumdan bahsetmek istiyorum. Sohbet edelim sizlerle. Size çayınızı kahvenizi alın gelin.
Sizlere bahsetmek istediğim konu bugün otizm ve ego durumu ilişkileri. Bu kişiler empati yapıyor mu? Empati yapıyorsa ne tür empati yapar? Bunu paylaşacağım seninle. Şimdi empati eksikliği otizmli bireylerde genellikle yanlış anlaşılan bir durum. Ama gelin öncelikle çocuk ego durumu tezime bir göz atalım. Otizmli bireyler empati yapabilir mi, yapamaz mı? Bunu anlamadan önce. Şimdi Eric Berne'nin kitabında çocuk ego durumu, transaksiyonel analiz içinde ego durumları üçe ayırmış. Eric Berne'nin kitabı. Size de öneririm, linkini de veririm. Ebeveyn, yetişkin ve çocuk ego durumları mevcut. Psikolojimiz böyle betimlemiş. Şimdi çocuk ego durumu kişinin duygularını ve içgüdülerini ifade ettiği daha spontane ya da duygusal tepkiler verdiği duruma deniyor bunun kitabına göre. Şimdi otizm spektrumundaki bireyler bu ego durumları içerisinde yetişkin ego durumu yerine bazen çocuk ego durumuna daha sık geri dönebiliyorlar kanımca. Bununla ilgili araştırma da yaptım. Şimdi neden çocuk ego durumuna düşerler? Otizmli bireyler sıklıkla çocuk ego durumuna dönebilirler. Çünkü birincisi sosyal belirsizlikler, zorluklar var. Onların duygusal olarak savunmasız hissetmesine neden oluyor bu. Belki de onları korkutuyor. Onlar da çocuk ego durumuna düşüyorlar. Sosyal ipuçlarını anlamakta zorlandıklarında duygusal tepki olarak belki de çocukça diyebileceğimiz tepkiler verebilirler. Bu kişiler, buna karşı dikkatli olabiliriz. İkincisi, belki de duygusal aşırı bir yüklenme yaşıyorlar. Çünkü biliyorsunuz otizm spektrumundaki bireylerde GABA reseptörlerinin, yani beyinde böyle elektriklenmeye yol açabilecek adrenerjik, GABAerjik reseptörlerin dengesizliğinden bahsetmiştik. Nörobilimsel açıdan çalışmasında. Şimdi belki de bu, belki de değil, bu kişiler daha fazla duygusal uyarına maruz kaldıklarında ve siz onlara bir şeyleri tetiklediğinizde onlar daha çocuk ego durumu gibi daha ilkel savunma mekanizmalarına geçebilirler. Kendisi bu kendi içsel huzurlarını korumak için bir tür savunma gibi görünüyor. Böyle bir durum olabilir. Bir de bu kişilerde üçüncü olarak rutinlere bağlılık gözlemleniyor. Otizmli bireyler rutinlerin bozulması ya da beklenmedik değişiklikler karşısında yine kanımca çocuk ego durumu gibi tepki gösterebilirler. Çünkü neden? Bu tür değişiklikler onları kaygı ve duygusal stres altında bırakabiliyor. Evet, Otizmli bireyler yani belirsizliklerden kaçınıyor, daha somut ve net bilgileri tercih edebiliyor. Çünkü beyin onların işlemesini daha kolay sağlıyor. Yani karmaşıklığa yer yok. Sosyal ipuçları onlar için yeterince açık olmadığında, kafa karıştırıcı olduğunda bu durumları analiz etmekte zorlanabiliyorlar. Şöyle bana kalırsa prefrontal korteks yani beynin ön bölümüyle arka bölümü hippocampus arasındaki iletişimin kesildiği bir beyin fizyolojisi söz konusu olduğu zaman bu iletişim sağlanmadığında stres tepkisi ortaya çıktığı için zaten otistik burnout yani otistik tepkilerin verildiği bağırma, duygularını ifade edememe durumlarına neden olan bir sonuç ortaya çıkabiliyor. Şimdi transaksiyonel analiz çerçevesinde ise otizmli bireyler duygusal stres yaşadıklarında çocuk ego durumuna geri dönebiliyorlar. Çünkü yine dediğim gibi bu onların savunma mekanizması, ilkel beynini harekete geçiren bir şey olabiliyor. Şimdi duygusal ve bilişsel empati farkını anlama konusuna gelirsek. Şimdi dedim ya otizmli bireylerde empati var mı? Empati var, evet, ama varsa nasıl var? Şöyle bir şey, yakın zamanda yine benim dikkatimi çeken iki türlü empati farkını anlamak. Bilişsel empati ve beynin bölgesi yani bilişsel empati, beynin prefrontal korteks bölgesiyle ilişkili. Bu bölge daha mantıksal düşünce, problem çözme, başkalarının zihinlerini okuma yeteneğiyle bağlantılı oluyor. Özellikle dorsolateral prefrontal korteks yani bilişsel empatiyle ilgili işlevleri yerine getiriyor. Başkalarının bakış açısını anlama, sosyal durumları analiz etme gibi görevler bu bölgeden yönetiliyor. Peki bir de şey var. Duygusal empati bu beynin hangi yanında? Bilişsel empati dedik. Bir de duygusal empati bölgesi var. Duygusal empati ise beynin limbik sistemi, özellikle amigdala gibi duygularla ilgili alanlarıyla ilişkili. Şimdi amigdala başkalarının duygusal durumları tanımak ve hissetmekle ilgili, evet. Ama böyle bir sosyal analiz yok yani prefrontalde bahsettiğim gibi. Bu bölgeler başkalarının hislerini fark etmek, onların acılarını ya da mutluluklarını paylaşmak gibi duygusal tepkilerin merkezi rolünü üstleniyor. Evet. Ama kısacası dediğim gibi bilişsel empati beynin prefrontal korteks tarafından yönetiliyor ön taraftan ve başkalarının ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamakla ilgili. Bir de duygusal empati var. O da limbik sistem, amigdala tarafından yönetiliyor ve başkalarının duygularını hissetme kapasitesiyle ilgili. Yani ne düşündüğü değil de bir daha çok duygu diyebilirim.
Yani otizmli bireylerde de dediğim gibi prefrontal korteks ile amigdala arasındaki connect, yani bağlantıda bir problem olabileceği üzere, problem diyelim ya da böyle bir fizyoloji olabileceği üzerine durulduğunu göz önüne alırsak, bu bireyler sizi anlıyorlar, duygularınızı daha çok hani böyle bir gut feeling derler. İçinde bir his var, seni anlıyor ama duygularını, yani düşünceni tam çözemeyebiliyor. Düşünceni bilişsel olarak tam okuyamayabiliyor. O da dediğim gibi öndeki ve arkadaki beynin yapısının iletişimi arasındaki kontakt eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir gibi görünüyor. Yani bu kişilerin empati duygusu var. Bu kişiler tamamen sizi yok sayacak insanlar değiller. Yani doğaya baktığımızda hayvanların da empati duyguları var. Köpekler sadık, kediler yine sizi tanıyorlar. Şimdi niye böyle bir örneği verdim? İlkel beyin, yani insanlardaki prefrontal korteksin oluşmadan önceki beyin yapısıyla ilgili olduğunu düşünürsek, evet, bu kişilerde bu yapı var. Bu örneği verdim, hayvanlar örneğini verdim. Aslında baktığımızda beynimiz de doğa gibi karmaşık. Biraz bundan bahsedelim. Gezegenlerin makrokozmosda beynimizin nöronlara benzetildiği bir varsayımla yola çıkarsam, hakikaten mikroskopik ve makroskopik ölçüde birbirine benzeyen ne kadar çok patern var bunu görebiliriz. Hani derler ya, neydi, ceviz beyne benzer, organlara göre bazı organlarımız bazı sebze meyvelere benzer, onları yemek iyi gelir o organa diyorlar. Özellikle doğruluk payı olduğu yönleri de var böyle bir şeyin. Yani cevizin içerisindeki omega 3, omega 3 bu arada onunla ilgili de video çekeceğim. Neyse, mikroskopla veya teleskopla bakmak için yanıp tutuştuğum, hatta bilimi seçmeme sebep olan elektron mikroskobuna olan ilgim ilkokulda başlamıştı benim de. Çıplak gözle göremediğimiz, anlamak için her gün uğraştığımız evreni anlayabilme ihtimali beni çok motive etmişti. Bir bilim insanı olma yolunda ilerlememi sağlamıştı. Bu bölümde de elektron mikroskobuna ve benim de elektron mikroskobiyle ona yapılan sinirbilim çalışmaları rotasyonuna değinirim. Şimdi patern benzerliklerine dönecek olursak, vasküler sistemimiz, dedik ceviz, beyin, vasküler sistemimiz öyle bir gelişmiş ki birbiriyle bağ kurmuş, network yapmış. Yani gezegenleri düşünün, onların da bir network'ü, bağı var. Aynı zamanda dünyanın yüzeyindeki coğrafi anlamda da bu pattern'ı görebiliyoruz, buna yansıyabiliyoruz. Sizinle paylaşmak isterim. Arizona'da Grand Canyon üzerinde uçarken kanyonlar, dağlar, tepeler etrafında şöyle bir bakmıştım. Dolaşmış adeta bir ağ yapmış yani o network'ü görmüştüm. Yani Kuru bir eski dere yatağı gibi bir alana bakıyorum daha doğrusu. Adeta dolaşım sistemimiz, damar sistemimiz, sinir hücrelerimizin yaptığı ağ gibi bir ağ şeklinde oluşturulmuş olan su izleri dikkatimi çok çekti. Sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Yani o kadar etkileyiciydi ki bu dolaşım sistemimiz ve yeryüzü arazisi benzerliği bana çok ilginç geliyor. Belki de şu an açıklayamadığımız yapıların kozmos yani galaksi alanında ve medikal tıbbi alanda içimizde belki de mikroskopik, mikrobiyolojik anlamda her bir organizmanın katman katman olduğunu düşünürsek birbirlerine benzer paternleri yani örgüleri ortaya çıkabilir. Zaten bunu araştırmıyor muyuz? Araştırılıyor. Bulabildiğimiz kadar. Dediğim gibi Grand Canyon'da, Arizona'da bu doğa yapılarını görmek, yani adeta bile ciğerimizin damar sistemiyle, yani su adeta dünyanın her bir alanına ulaşmak istiyor. Hayat vermek için dünyaya, bitkileri oluşturmak için. Vücudumuzda da öyle kan, oksijeni vücudumuzun her organına taşımak için büyük bir ağ oluşturuyor, örümcek ağı gibi. Ama o su giderken de öyle bir yoldan gitmiş ki bazen yüksek dağa takılmış, etrafından dolaşmış, onu gördüm. Biz de hayatta bazen zorlu bir yoldan giderken dolanmak zorunda kalıyoruz, değil mi? Önümüze takılan engelleri aşmak için uzun gibi görünen bir yöne çekiliyoruz. Ama be like water, yani su gibi olun. Su gibi olalım, azimle devam edelim. Ve durmadan bir noktaya varmak için çabalayalım. Olur mu? Çabalıyorum. Siz de öylesiniz. Bu bizim doğamızda var. Zaten insan vücudu da 4'te 3 sudan oluşmuyor mu diyebilirim. Tam mıydı yoksa? Şaka. Şimdi network demişken sizle ben de burada bir nevi network yapmış oluyoruz. Lütfen iletişim kurun. Benimle merak ettiğiniz soruları yazın. Takipte kalın. İrtibatı koparmayalım. Su gibi demişken sizlere doğanın güzelliklerinden bahsediyor. Colorado Dağları ile ilgili If You Listen, eğer dinlersen adlı şiir kitabından Colorado Dağları'na yine benim Grand Canyon'a bakarken hissettiğim duygulara benzer duygularla yazılmış bir şiir paylaşmak istiyorum. Evet. Şöyle ki Rafting the River. Günlerimin içinden, bu kanyonun içinden süzülen nehir gibi akmak isterdim. Bu nehrin bende açtığı manzarayı oyar gibi, kendi akışını derin bir tutkuyla yücelterek en sert engelleri yumuşatmak ve en nazik dokunuşu aramak isterdim. Karların erimesiyle gelen 10 milyon galon suyun gücüyle akmak, ilkbahar sellerinin öfkeli taşkınlarıyla yükselmek, zirveye ulaşıp sonsuz döngülerin fısıldayan ritmiyle damla damla, damla damla süzülmek. Bu acelemin ortasında şunu hatırlayarak, senin çoğun su, kanla ve kimliklerle kutsanmış bir beden. Bu kanyonun içinden sessizce geçen. Evet, bir Yahya Kemal Beyatlı Sessiz Gemi şiiri değildi. Bunu idare edin, takip edin beni. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.